O bebek Sinan'dan olsa senden önce ben öldürürüm Sinan.
Ha öyle bir şey yapsın. İlk ben öldürürüm yengeciğim Sinan abimi.
Merhaba arkadaşlar.
Yanlış yapmasına müsaade etmeyiz yenge.
Yani şimdi bu çocuk Sinan'dan değil midir?
Bugün sizlerle beraber
Değil tabii.
Arabaya bırakmış kaçmış.
gelen yeni güncellemeyi inceleyeceğiz.
Gülbin abla, ben de şahidim.
Bakalım.
Sinan suçsuz Gülbin. Ayrıca kadın çıktı ortaya şu anda.
Arkadaşlar ben bundan önce girdim. O yüzden bunu aldım. Tabii ki bunları almayacağım. Arkadaşlar ev gelmiş böyle bir tane. Güzel. Bu çok güzel. Saçını çok beğendim. Özellikle bir de şunu beğendim. Arkadaşlar bunun da bu güzel aslında. Kullanılır kızda da.
İnsan el kadar bebeği taksiye bırakıp kaçar mı ya?
Aklım çok karışıktı. Ne yaptığımı bilmiyordum. Çok pişmanım.
Ben biliyorum arkadaşlar bunun nasıl olduğunu. Bu da çok güzel bir şey. Piyano gibi.
Varma üstüne. Komiserim iyi diyorsun, güzel diyorsun da. Bu kadıncağız yüzünden benim evliliğim, yuvam yıkıldı.
Bu da güzel aslında.
Bebeği benim gayrimeşru çocuğum zannetti, beni evden kovdu. Ben de gittim gece taksi
En güzeli bu o zaman.
Sinan, senden şüphelendiğim için çok özür dilerim.
Gülübük.
Beni affedebilecek misin?
Arkadaşlar bu güzelmiş.
Ne yaptım da ben seni
Burası daha güzel. Burası en güzeli.
Sinan!
Canım karıcığım. Gördün mü?
Bu da
Ben sana demedim mi senin kocan suçsuz diye?
Aslansın sen Nuri Baba ya.
Nuri Baba var ya, sen babaların en babası.
toplu paket.
Tamam. Tamam Allah Allah.
Arkadaşlar petler gelmiş. Yani bakalım.
Tamir olursa bilir. Ben senin iyisi bir taksi çağırayım.
Bunlar var.
Çağır bakalım.
Ama şunu çok beğendim. Olimpos'ta midillisini. Arkadaşlar veren olursa ona götür kedi vereceğim. Aa, bu yeni mi dönmüş?
Evet. Nereye?
Ben bunu çok seviyorum.
Açlık bastırınca
Arkadaşlar şu paketlerin hepsi geri gelmiş. Çok beğeniyorum ben onları ama yine her zamanki gibi almayacağım. Şimdi takas yapalım. Şu neşeli ayıcı olanla yapalım.
Hanımlar beyler, kelimelerin içinden geçtiğimiz, birbirinize harfler armağan ettiğiniz ve bol tokatladığınız efsane
Arkadaşlar neşeli ayıcık diyeceğim.
Hepiniz hoş geldiniz. Yine birbirinden farklı 5 yarışmacımız var. Aha bakın neredeler. Hoş geldiniz Esmer Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Heyecanlısınız.
Oh, çok güzel. Bir tane var bende. İddialı mısınız peki?
Neşeli ayıcık istiyorum.
İddialıydım, çok iddialıydım.
Harika.
Evet, 9000 falan uçmuştum.
Şimdi?
Şu an 2'ye Allah kerim diyorum.
<laughs> İyi Allah kerim Hadi bakalım göreceğiz. Ayaklarınıza sağlık. Hande Hanım siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Sizde durumlar nasıl?
İyi. Şu an ben de bilmiyorum.
Heyecanlı mısınız değil mi?
Hayırlısı. Hayırlısı.
Hayırlısı. Heyecanlı mısınız?
Arkadaşlar vermiyor.
Hayırlısı.
Neyse bakalım.
Hayırlısıysa heyecanlı mısınız?
Evet.
Tuhaf. Hayatımda ilk defa aldığım bir cevap oldu. Peki iddialı mıydınız?
Hayır, değilim.
Zaten
Çok keyifli.
Ben de şunlarla dans edeyim.
Evet.
Tadını çıkarıyorum.
Tamam. İyi ayaklarınıza sağlık Hande Hanım. Haluk Bey siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizde ne var ne yok?
İyi gibi. Yani iyi birini bulursam
Mesela ayıcık var mı?
Evet.
geri dönerim diye düşünüyorum.
Estağfurullah.
Göz koyalım arkadaşlar.
İnşallah. Neden olmasın? Bakacağız. Ayaklarınıza sağlık. Çetin Bey siz de hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Sizde durumlar nasıl?
Arkadaşlar bu arada benimle takas yapıp da video çekmek için bana arkadaşlık isteği atıp gelebilirsiniz yanıma.
Neşeli ve sakin. Evet. Harika. Heyecanlı da değilsiniz Değilim, böyle boşluk geliyor sanki.
Daisi 4290 20.
Allah Allah. İddialı mısınız peki?
Şimdilik iddialıyım ama oraya gelince biraz heyecanlanacakmışım gibi.
Oraya gelince ne olacak Mesela kaç puan alsanız iyi olur sizin için?
8.000.
8.000'ler. Evet. Güzel.
Arkadaşlar tamam. Aa, göz koyma.
Siz de hoş geldiniz. Sizde ne var ne yok?
Oh hayır diyor. Neyse tamam.
Var değil mi? Normal zaten. İddia var mı?
Biraz temkinliyim.
Temkinlisiniz. Çok da kendimi açık etmeyeyim diyorsunuz. Haklısınız. Son oturuyorsunuz da herkes gözü
Tik tak tak tik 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 tak
bizi mi takip ediyor falan. Beyler gördüğünüz gibi birbirinden heyecanlı 5 yarışmacımız var.
Aa, Çukurova başlamış arkadaşlar.
Daha onlar bile ne olduğunu farkında değil.
Açalım hemen televizyondan.
Bakalım neler yaşanacak. Alkışlarla ilk yarışmacımızı alalım.
Arkadaşlar siz izleyebilirsiniz. Açtım. A2. Arkadaşlar bakın. Bakın dans edeceğiz şimdi. <laughs> Arkadaşlar bununla edit çekelim mi?
Ne işin vardı burada? Sen niye geldin?
Dans. Dur. Değilim video. Video yazamıyorum. Video oyunu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Maymun. <laughs> Edit yazabiliyor muyuz?
Ümit neredesin ya? Bir tane elma kalmış son.
Yok olmuyor.
Şu eve bir insan bir meyve alır, sebze alır, bir şey alır ya.
Şarküteri de alayım mı paşam?
Bu ne?
İster misin?
Olur. Mesela bir sucuk, pastırma. Tavaya böyle atacağız, biraz şöyle çevireceğiz filan, tereyağı.
Ya sen nasıl bir insansın ya? Nasıl bir insansın? Hiçbir şey yapmamış gibi gelmiş burada oturmuş sucuk pastırma istiyorsun benden.
Arkadaşlar bu elimdeki şey çok iyi bir şey.
Güzel. Doğum günü partisine kadar geldi demek haber ha.
Bakın yukarıda bulut oluşuyor.
Ne demişler? Kara haber tez duyulur. Demir ne tepki verdi? Keşke aslında yüz ifadesini gelip böyle gözlerinle görseydim ama işte malum elimiz kolumuz bağlı, çıkamıyoruz.
Arkadaşlar bu bir yaşam belirtisi olabilir. Çünkü deprem oldu ya 6.2 zararında.
Ne yaptın sen? Ne yaptın?
Allah Allah.
Fikret ne yaptın sen?
Ya ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın, ne yaptık?
Yani çok şey hissetmedim.
Gören de Roma'yı yaktım sanacak.
Çünkü ben dışarıya çıkmıştım.
Alt tarafı bir tane boş ahır tutuşturduk.
Boş mu?
Evet boş.
Ya arkadaşlar şimdi şuna takas yapalım bakalım.
Benzin dökmeden önce bütün atları dışarı çıkardım ben. Ya bir canlıya zarar vereceğimi nasıl düşünüyorsun sen Ümit?
İnsan öldürüyordun Fikret, insan.
Nerede o? Oyundan çıktı.
O ne demek ya?
Takas isteği geldi.
Bir tane adam diri diri yanıyordu senin yüzünden, biliyor musun?
Bakalım. Pet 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 ver pet.
Ya saçma sapan konuşma.
Arkadaşlar şu bir sürü pet verme geldi yeni.
Ahır boştu diyorum sana. Atları çıkardım diyorum.
Kahyaları uyuyormuş samanlıkta.
Çok güzel bir şey aslında.
Kahyaları mı uyumuş?
Evet, kahyaları uyuyormuş. Adam fark etmese yangın çıktığını yanacak ya, ölecek.
Arkadaşlar pembe uzaylı blob. Şunu vereyim. Tamam. Verir mi ki?
Demir'in uydurması. Olay şu. Biz büyük badireleri atlattık. Başımıza çok büyük şeyler geldi.
Veriyor mu kız? Hadi ver.
Adam rolünü büyütüyor, anladın mı? İçeride biri vardı. Ölüyordu, bitiyordu, bilmem neydi. Olay bu.
Aa, takas isteğini reddet.
Kendi gözlerimle gördüm. Adam şehir kulübüne geldi. Nefes alamıyordu adam. Nasıl yaparsın ya?
Şuna bir takas yapalım. Arkadaşlar bu arada şu yeni gelen dansı alacağım.
Bilmezsin tabii. Tabii bilmezsin çünkü senin gözünü nefret bürümüş. Senin gözünü kin bürümüş. Sen anca oraya buraya bomba koy, oraya burayı yak.
Dur. Arkadaşlar o ben birazcık kutu alayım elmasa.
Bu işin sonu hiç iyi değil, haberin olsun. Geçmişin hesabını soracağım derken geleceğini mahvedeceksin.
Arkadaşlar bunlar yeni gelmiş.
Rahat bırak beni!
XD Plus alana veriyormuş bu.
Ne halin varsa gör. Ne halin varsa gör.
Çok güzel. Arkadaşlar ben yeni şu şeyi aldığım için taşıma isteği atıp durma ya.
Biliyordum ben Lütfiye, biliyordum.
Pek yuvası alsam mı?
Almanya'ya gitmediğini öğrendiğimden beri biliyordum ben. Bu çocuk bir şey yapacak.
Şundan bir tane açayım.
Boşuna yalan söylemedi bu çocuk. Boşuna Çukurova'da kalmadı bu çocuk. Bir şey yapacak.
Bismillah.
Heh, yaptı işte.
Aa, 10.000 altın verdi.
Ah ah ah. Ben bunun kini nefreti bırakacağına nereden inandım? Düşmanlığı sona erdireceğine nasıl inanabildim ben? Benim kabahatim.
Şimdi bir tane daha açıyoruz.
Ben suçluyum ben.
Kendini suçlayıp durma Ali Rahmet.
Hop. Çanta çıkıyor.
Teyzesiyken beni bile inandırdı.
İçim yanıyor Lütfiye, içim yanıyor. Zamanında fark edebilseydim belki ona mani olabilirdim ama fark edemedim.
Şundan da bir tane alacaktım ama ondan sonra alacağım dedim ama içimde kaldı, bunu da alıyorum.
Biz bundan sonrasına bakalım.
Bundan çok güzel şeyler çıkmıyor ama yine de bir tane alacağım.
Biz bu çocuğu nasıl zapt edeceğiz? Nasıl engel olacağız buna? Delireceğim ya.
Aa, koltuk çıktı arkadaşlar.
Vallahi ne yapacağım, ne düşüneceğim hiçbir şey bilmiyorum Lütfiye. Boşa koysam dolmuyor, doluya koysam almıyor. Bu Fikret'e mani ol.
Yeni gelen daha sanmayacağım ben. O çok kötü çünkü. Arkadaşlar şimdi bana çanta mı çıkmıştı?
Alo.
Hemen onu takalım. Takalım arkadaşlar. Bakalım. Nerede? Burada değil, burada. Buna göre bir tane kıyafet yapalım. Şöyle olsun.
Hayırlı günler Fekeli abi.
Bende çok güzel kıyafetler var. Arkadaşlar.
Selamünaleyküm Fekeli abi.
Olmaz.
Aleykümselam.
Bu olsun.
Çay içelim ha.
Bu güzel.
Alacağım olsun bir daha sefere inşallah.
Şu.
Hadi eyvallah. Sağ ol.
Bu. Bu da güzel değil. Bu da olmaz.
Peki.
Bu çok güzel. Bunu da kullanayım.
Demir. Fikret nerede?
Bir de küçük küçük ayakkabı yok mu?
Hayırdır, selam sabah yok.
Şöyle.
Bırak şimdi selamı. Fikret nerede?
Sen niye arıyorsun Fikret'i? Ne yapacaksın?
Of.
Ne yapacağımı iyi biliyorsun Pekeli.
Arkadaşlar şu kısa ayakkabılar oluyor ya.
Oğlum Demir.
Bunlar gibi.
Sen kavga etmek istiyorsan sana söyleyeyim, ben sana uymayacağım.
Çorabı gözükmesi için onlardan arıyorum ama yani bunu giymek zorundayım.
Yeğenim denen bu serseriye hakim olamayacaksan şu amca gibi gelip olma.
Çorabın gözükmesini istiyorsam şunu da giyelim.
Demir, ağzından çıkanı kulağın duyuyor musun?
Yüzümüzü değiştirelim. Sonra da bitireceğim arkadaşlar.
Benim ağzımdan çıkanı kulağım duyuyor.
Bu da benim kanal kombinim olacak.
O yeğenin olacaksa buraya sahip çık yoksa...
Yoksa ne olacak ulan? Daha ne yapacaksın? Ölmüş annesinin adını çıkardın. Hatırasını kirlettin. Yakıştı mı bu sana?
Babama iftira atmadan önce düşün onu.
O zaman çağırsaydın Fikret'i, oturup konuşsaydın. Sessizce halletseydin.
Korkak ortalığa mı çıktı ki?
Korkak mı? Fikret mi korkak? Adam gazeteye ilan verdi be. Daha ne yapsaydı çocuk? Adıyla sanıyla ilan verdi. Sensin ulan esas korkak.
Arkadaşlar.
Fikret'le uğraşacağına ölmüş gitmiş sana cevap veremeyecek bir kadının iffetiyle uğraştın. Böyle bir şeye adamlık denir mi?
Bu olur.
Ya sen bana adam değilsin mi diyorsun?
Demir.
He? Adam değilsin mi diyorsun bana? Lafını bil yoksa...
Yoksa ne? Yoksa ne yapacaksın? Ne olacak? O zaman sana bir daha söylüyorum bunu. Ölmüş kadının arkasından konuşana adam da denmez, insan da denmez.
Sözünü geri alacaksın, özür dileyeceksin benden.
Benim lafım ağzımdan çıktı mı bir daha geri dönmez. Almıyorum.
Özür dileyeceksin Fekeli.
Dilemiyorum özür mözür. Elinden geleni ardına koy.
Özür dileyeceksin Fekeli.
Arkadaşlar kanal kombinimiz bu.
Dilemiyorum özür.
Özür dileyeceksin.
Yok özür mözür.
Özür dileyeceksin Fekeli.
Görüşürüz.
Dilemiyorum.
Videomu bitirdim.